Hazreti Yusuf bir rüya gördü. On bir yıldız, güneş ve ay ona secde ediyordu. Babası Hazreti Yakup uyardı. Yavrum, rüyanı sakın kardeşlerine anlatma, yoksa kıskanıp sana tuzak kurarlar. Ancak kardeşleri haset etti. Yusuf, babamızın gözünde bizden daha değerli dediler. Kurtulmak için korkunç bir plan yaptılar ve onu kuyuya attılar. Babalarına ise onu kurt yedi diyerek üzerine sahte kan sürülmüş gömleğini getirdiler. Yusuf'u kuyudan geçen bir kervan buldu. Mısır'a köle pazarına götürdüler. Birçok kişi güzel yüzlü Yusuf'u almak istese de Mısır veziri aldı. Sarayda Mısır Aziz'inin eşi Züleyha Yusuf'un güzelliğine kapıldı. Ona tuzak kurdu ancak Yusuf Allah'a sığınırım diyerek kaçtı. Kaçarken gömleği arkadan yırtıldı ve bu onun masumiyetinin delili oldu. İftiraya uğrayarak suçsuz yere zindana atıldı. Sarayın ihtişamından zindanın karanlığına düştü. Ama o, Rabbim, zindan bana bunların davet ettiği şeyden daha sevimlidir diyerek teslim oldu. Yıllar sonra Firavun bir rüya gördü. Yedi zayıf inek, yedi semiz ineği yiyordu. Kimse rüyayı yorumlayamadı. Hazreti Yusuf rüyayı yorumlayınca zindandan çıkarıldı. Firavun Yusuf'a güvendi ve onu Mısır'ın hazine bakanı yaptı. Yusuf bolluk yıllarında israf etmedi, devasa depolar yaptırıp buğday biriktirdi. Böylece ülkeyi yaklaşan kıtlığa hazırladı. Kıtlık başlayınca onu kuyuya atan kardeşleri erzak istemek için Mısır'a geldiler. Yusuf onları hemen tanıdı ama onlar Yusuf'u tanımadı. Yusuf intikam almak yerine onlara erzak vererek iyilikle karşılık verdi. Sonunda Yusuf kendini tanıttı. Babası Yakup'u sarayına getirtti. Babası ve on bir kardeşi onun huzurunda saygıyla eğildiler. Hazreti Yusuf şükretti. Babacığım, işte bu vaktiyle gördüğüm rüyanın gerçeğidir.